Arkadaşlar, az önceki videomun bu da yani tadımlayacağımız bir versiyonu. Şöyle size göstereyim. Böyle şimdi bunu tadıp geliyor. Bunu tadıp geliyorum. Arkadaşlar, son görüşü böyle. Şurada mayonez, şurada ketçap. Biraz ketçaplara bulandı tabii, olacak o kadar. Zaten yanında olduğu için de o yüzden zaten ketçaplı falan soslu yerseniz. Yanına da süt aldım. Güzel. Peçete ve yiyip tadıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim, tattım. İki ısırık aldım. Üç ısırık mı ne aldım? Baya güzel olmuş. Tek başına böyle hafif arkadan bir alttan böyle bir salça tadı geliyor. Acı desem hani acılık gelmemiş. O konuda şey. Bu arada bu şey değilmiş, süt değilmiş. Proteinli bir şeymiş. Sütlü bir şey ama kefir mi öyle bir şey karışım yani. İşte D vitamini falan var. Neyse. Şuradan mayonezledim. Güzel oldu baya. Biraz ağır gibi yani bunun bu iki lavaşı yani bir yetişkin yer. Bir çocuk için bir yarım okey. Yetişkin için de bir tam. Bir de ben çok büyük yaptığım için de olabilir. Onu bilmiyorum. Yani siz de yarım şeklinde böyle küçük küçük de yapabilirsiniz. Mayonez de bayağı güzel oluyor. Ketçapla da güzel oluyordur. Onu emin miyim? Onu da bir tadayım geleyim diyor arkadaşlar. Benim unuttuğum için tabii. Biraz balık zeka ve balık hafızalıyım. Evet arkadaşlar, ketçapla da yedim. Ketçapla da mükemmel oluyor. Mayonezle daha çok öneririm ama. Mayonez daha güzel yapıyor. Tek başına böyle çok bir acayip bir tadı yok sosla ama sos onu güzel yapıyor. Tek başına böyle peynir. Peynir de içinde pek erimemiş maalesef. Biraz aceleci davranmışız. Ama bayağı güzel oldu bence. Denemesini öneririm. Fakat peynirin daha çok erimesini bekleyin. Öyle daha güzel, daha akışkan, daha güzel olur. Görüşürüz. Belki benim yaptığım, bu arada benim yaptığım peynirden de olabilir. Yani şey böyle biraz kötü tatlı olmasının, tek başına yenmeyeceğini. Biraz ağır ama. Neyse, görüşürüz.